Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle POCO X3 NFC adlı telefonumuzun incelemesini yapacağız. Biz lansmana özel aldığımız için biraz daha uygun fiyatlı ve ayrıca bize bir hediye gönderdiler. Hediye sanırım bir kıyafet. Evet. Üzerinde Poco'nun amblemi olduğu. Böyle bir kıyafet. Powerful and cool. Bunu bir aşağıya alalım. Ve geldik telefonumuza. 8 GB, 6 GB RAM'imiz ve 128 GB dahili hafızamız bulunmakta. Burada Xiaomi Türkiye garanti belgesi var. Sanırım kare kod. Telefonumuz burada ve kutu içeriğine bakalım. Burada kılıf çıkıyor. Kullanım kılavuzu. Kimsenin okumadığı. Silikon. Type-C korumalı. Ve geçelim telefonumuza. Telefonumuz burada kalsın. Burada Xiaomi'nin hızlı şarj aleti var ve USB Type-C olarak bir kablo gönderiliyor. İçinde kulaklık çıkmıyor. Sebebini ben de bilmiyorum. Kutu içerimiz boş, gerisi kutu. Ve şimdi telefonumuza geçelim. Qualcomm Snapdragon 732G kullanıyor. 120 Hz nokta ekran, Full HD, 64 megapiksel yapay zekalı bir 4 adet kameramız var. 33 volt hızlı şarj ve 5160 mAh, çok sorun değil. Açalım telefonumuzu. Mi 12 global olarak gömülü olarak geliyor. 128 GB'lık bir hafızamız da bulunmakta. Önümüz açıldı.
Sistem özelliklerine bakalım. Gördüğünüz gibi MIUI sürümü, MIUI 12 Global, Android 10 Q. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şu an size kamerayı göstereceğim. Gayet net. Yapay zeka açık. HDR'ı da açalım. HDR A. Odaklamayı. 64 megapiksel kullanıyor sanırım. Evet, Full HD ekran. Makro çekim de yapabiliyoruz bununla. Video olarak gene Full HD 4K ve 30 FPS'te açacağım. Bunda da makro çekim var. Hareket eden cisimleri mesela yavaşlatabiliyorsunuz. Mesela geçelim bir videoya. Bu 64 megapiksellik ana kamera. Aşırı net. Videomuzu yapalım. 4K 30 FPS. Gayet iyi. Sabitleyici özelliği olmamasına rağmen ne titreme var ne bir şey var. Direkt odaya odaklanıyor. Fotoğraf açısından yapay zekayı açtım. Portre. Portresi gayet iyi. Bu da full ekran. Ve buradan 64 megapiksel yapıp böyle de fotoğraf ana kamerayla fotoğraf çekebiliyorum. Ultra HD ayarlarda. Bakalım. Gördüğünüz gibi. 120 Hz ekran olması da bayağı bir akıcı bunun için. Oyunlar da bize aşırı derecede iyi bir performans sağlayacak. Ve ondan ziyade Game Boost Turbo 3.0 var.
Sabitleyici özelliği olmamasına rağmen ne titreme var ne bir şey var.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.